Selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle rüzgarlı, gün batımına yakın bir günden herkese selamlar. Bugün elimizde bu ışıklardan var arkadaşlar. Enerjili. Bunlar gündüz vakti şarj oluyor. Gece ışık bittiğinde yanıyor arkadaşlar. Bakın şöyle gösterebilir miyim? Şu an yanıyor. Şu an şey olduğu için, gündüz olduğu için bakın ha şöyle göstereyim. Üstünü kapattığımda yanıyor. Bunları şuraya, korkuluklara veya şu çitlerin üstüne yapacağım şöyle arkadaşlar. Normalde bunlar altında bunun aparatı var. Toprağa çakmalı bunlar, kazıklı. Ama ben bunları buraya yapacağım. Elimde şu an on iki tane var. Bunları güzel bir yere yapalım, ışık ışık olsun. Buraya mı koyalım?
Koy, koymayalım.
Güzel mi burası?
Ama şu yukarı, şöyle yukarı koysanız.
Yukarıya fazla olmaz. Şimdi bunu üst tarafı güneş göreceği için şuraya düşünmüştük ama belki güneş görmez diye.
Hı hı.
Gerçi burası da olur. Arada fark var. Şöyle güneş ışığını alır aslında. Buraya yapalım bunu. Siyah bantla sarı vereceğim arkadaşlar. Ortadan mı sarsam? Şöyle sıkı bir tur attık mı yeter. Tamamdır. Bu şimdi güneşi alacak alacak, akşam da yanacak. Şimdi böyle bir, arada iki boşluk bırakalım. Yukarıya çıkarak yapalım. Aynı şuraya da yapalım. Çok bir aydınlığı olmaz ama en azından güzel bir ışık verir, hava verir.
Annem çok çişim geldi.
Bu da tamam. Bunların içinde şöyle on off düğmesi var. Ona getirdiğimiz zaman, karardığı zaman, hava karardığı zaman ışık yanıyor.
İki tane boşluk. Şu şekilde güzel oldu. Hı, bu şekilde. Biraz yamuk oluyor ama böyle dursun. Şöyle. Tamamdır. Şimdi buraya şuraya çamaşır serdiğimiz için karşıya yapalım. Bu kadar basit. Bir tane şunu. Tamamdır. Şimdi elimizde altı tane daha var. Bir tane burada, bir tane burada. Buraya iki tane boşluk bıraktık. Bu şekilde yaptık. Şimdi geri kalanında şu çitlerin bir tanesine girişe iki tane yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane girişe yapalım bunları da.
Şöyle. Olur mu buraya? Hadi. Bunlar işte aparat arkadaşlar. Bunu böyle içinden, normalde böyle. İçinden bunu böyle çıkartıyorsunuz. Şöyle bir yere saplıyorsunuz. Normalde amacı o şekilde. Olmadı mı? Geçse bu buraya çok iyi olur da. Hah. Hah, çok iyi oldu. Gel buraya da. Bu cırtlar, bu çitlerin tutma klipsleri çok gevrediği için kırılıyor bazen. Telleri tutsun diye yapmıştım ben. Şimdi işimize yarar. Çok güzel oldu. Evet. İki tane daha getirelim. İnşallah çalmazlar onu. Şimdi o tarafa yapmaya gerek yok. Yapalım mı? Dur ya, onlar olmaz. Bantla saralım buraya. Bunu nasıl yapacağız? Kırmayalım da yapacağız diye. Olmayacak. Olmadı ya. Şöyle.
Tamam. Bu da açık galiba. Açık. O ikisini de nereye yapalım? Buralara yapmak isterdim ama şimdi bu asma büyüyecek. Bunları kapatır. Buralara olmaz. Şu üçüne. Buraya yapabiliriz. Buralara yapabiliriz. Ben bunları da bir yapayım bakayım nereye müsait bir yere. Yani tam kümesimizin karşısına yaptım. Karşısına yaptım buraya. Bir tanesini de buraya yaptım. Şimdi toplam on iki tane ışığımız oldu. Bunlar hava kararsın. Nasıl yanacaklar hep birlikte yapalım. Şimdi civcivlerimizin toz yemi bitti arkadaşlar. Onlara toz yem birazcık öğütelim. Civcivlerimize de bir yem verelim. Makinemizin yanına geldik. Yemlerimizi içine koyduk. Taneli yemler var bunun içinde. Bunları civcivlerimize toz haline getirelim.
Şimdi olmuş.
Şimdi oldu bak. Toz haline geldi iyice.
Bu böyle.
Fişini çekelim. İçinde böyle taneler kalıyor. Bunları tekrardan eleyerek iyice toz haline gelmesini sağlayalım.
Anne. Ben dikliklere bakabilirim.
Bu yemleri onlara verelim, tamam mı?
Ben dikliklere bakmaya gidiyorum.
Bakın. Şu şekilde içinden taneler çıkıyor.
Hayır. Ya bu kadar şey yapıyorsunuz? Bu kadar yer niye yapıyorsunuz? Anne. Ben dikliklerin kısmına bakmadım.
Yemimizi un ufak yaptık arkadaşlar. İncecik çektik yemimizi. Şimdi yemi şu yemliğimize koyalım. Bunların üstüne şöyle telimizi koyuyoruz. İçinde eşelenip de yemleri dışarıya döktürmesinler diye. Şunu da koyalım.
E benim vereyim mi?
Tamam, sen koy onu bir tanesi.
Tamam.
Dur, şunu çevireyim bir.
Tamam.
Dökme ama, tamam mı? Dök bir kaldır bak. Yamuk kaldırma.
Bir tane suyumuz.
Civcivlerimizin altını da temizledik arkadaşlar. Kalabalık oldukları için. Bir de içinde kaz var. Sürekli suyla oynadığı için altını ıslatmış. Acıkmışlar da. Dur bakalım bir. Onlara afiyet olsun.
Kedisinin babası geldi.
Bir de su verelim bunlara. Kızım koy da yemeğini yesin.
Tamam tamam.
Çekil.
O benim.
Artık şimdi bunlar üç dört gün, dört gün mü oldu herhalde? beş gün oldu herhalde. dört gün mü ne oldu çıkalı? İlk gün şeker ve suyumuzu verdik ilk iki gün. Ondan sonra normal sade sularını verdik. Şimdi bundan sonra vitamin, probiyotik, sirkeli su vermeye başlayabiliriz. Şöyle çok değil. Şöyle sekiz on damla falan. Sen de orada. Çekelim bakalım yavrular.
Birazcık da kaldırayım artık. Bunların boyları büyüdüğü için. Bu telleri söylemiştim ama yine söyleyeyim. Bunu direkt civcivlerin yanına koyduğumuz zaman içine basıyorlar, içine giriyorlar, pisliyorlar. Ama bunu böyle askı astığımız zaman askıya sadece su içebiliyorlar. Şu şekilde. Kazımız da kocaman oldu. Tellerin arası birer santim. Yani civcivin gagası rahatlıkla girer. Bir deliğe on on beş tane civciv gagası girebilir. Aklınıza bir şey takılmasın. Sadece kaz yerken birazcık zorlanabiliyor. O da yiyor ama sorun olmuyor. Kenarlarında bakın şöyle. Şimdi şurada tel var ama burada bir yem birikintisi olduğu için rahatlıkla yemini yiyor. Aç kalmıyor yani hayvan. Bayağı acıkmışlar bunlar. Yemleri de vardı ama bir saat falan yemsiz kalmışlar herhalde. Civcivlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Işıklarımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Daha fazla aydınlatmasını bekliyordum. Şöyle en azından biraz daha aydınlatır diye bekliyordum ama sadece az bir ışık olduğu belli. Başka bir şey yok. Ama görünüşü güzel oldu şöyle. Işıklarımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Alınır mı? on yedi lira mı ne almıştım tanesini işte. on yedi liralık da anca ışıldıyor zaten. Öyle olduğu için uzaktan bakınca güzel gözüküyor mu? Gözüküyor. Işıkta ışık aydınlatmak için değil, sadece süs amaçlı yapılan bir şey herhalde bu.
Arkadaşlar bunlar da benim kanaryalar. Bu tepeli olan dişi, sarı olan erkek. Bunların cinsi Gloster diye geçiyor. Yuvayı ördüler ama daha hala bir yumurta yok. Erkek sürekli ötüyor. Dişi mi hazır diye bilmiyorum ama bunlar daha yumurtlamadılar. Şimdi kafeslerini temizledim. Sularını doldurdum. Şimdi yemlerini doldurup mama vereceğim arkadaşlar. Tüllerini de çırpıp güzel bir şeyle, yumuşatıcıyla yıkayacağım güzel koksun diye. Kuşlarımızın yemlerini dolduralım. Yem olarak karışık kanarya yem veriyorum arkadaşlar. İçinde asburundan keten tohumuna kadar her şey var. Çok doldurmuyorum ki kanaryalar içindeki tohumları seçerken dağıtmasınlar diye. Bir tane buraya koyalım. Sularını takalım. Kekliklerle bunların gözüne bakıyorum ama bir türlü yumurta alamadık bunlardan. Ha, bir tanesine de şey koyalım. Burada çeşit olsun diye muhabbet kuşu yemi koymuştum ama almıştım, yemiyorlar. Bir de bizim sağlık tohumumuz vardı. Onu getirmeyi unutmuşum. Ben onu bir getireyim. Bu da sağlık tohumumuz. Şimdi normalde kuşlar burada durmuyor. Burası şu an evin koridoru. Kuşlarımız normalde duvarda asılı duruyor oturma odasında da. Kızlarım uyuduğu için ara yere getirdim bunu, koridora getirdim. Yemliğin bir, bir tanesine de bu sağlık tohumu dediğimiz içinde her çeşit tohumun olan bir tohum arkadaşlar. Sağlık tohumu diye geçiyor bunlar pet shoplarda. Bundan da bu kadar doldurdum. İçine de çok az kenevir koyun. Şöyle karıştırayım ki kuşlar keneviri çok seviyorlar. Yemlerimizi sadece onlar yiyip bırakmasınlar. Bunu da bırakalım.
Normalde dört tane şey koyuyordum, yemlik koyuyordum ama bu suluğun altına denk geldiği için kuşlar su içerken bir de kanaryalar çok banyo yapıyorlar. Buradaki yemleri ıslatabiliyorlar. O yüzden oraya yemlik koymayacağım. Şimdi bir de mama verelim kuşlarımıza. Bu hazır nem-, nemlendirmeli şeylerden, mamalardan. Bundan ben her gün genelde vermeye çalışıyorum. Yumurta haşlayıp veriyorum. Bundan veriyorum. Havuç rendeleyip veriyorum. Şimdi sadece kuru mama vereceğim. Şöyle ölçü bir kaşık, bir buçuk kaşık olarak falan veriyorum işte şu kadar. Bu bir de nemlenince şişeceği için. Bu çeşit çeşit mamalar yapılıyor. Ben onlardan da yapıyordum da. Şu an hayvanlar mamasız kalmasın diye sırf bundan vereceğim. Şöyle karıştırdık. İçine koyalım şöyle. Mamamızı da buraya yerine koyalım. Kuşlarımız yesinler afiyetle. Her gün sularını taze taze değiştiriyorum. Bakın mamaya alışık oldukları için erkeğimiz hemen geldi mama yemeye. Dişimiz de yemiyor. Artık keyiflerine göre kim ne isterse onu yesinler. Şimdi ben tülümüzü de yıkayayım. Tülümüz de mis gibi koksun arkadaşlar. Bunları yerine asalım. Kuşlarımız bu şekilde. Maşallahınızı esirgemeyin. Erkeğimizin ötüşü gerçekten çok güzel. İşte Gloster olunca bunların cinsindenmiş galiba. Ben daha önce hep beslemiştim ama tek beslemiştim. Muhabbet kuşu çok beslemiştim ama bunları tek olarak ötsün diye erkek beslemiştim. Glosterler eşleşmeye birazcık daha az meyilliymiş diye biliyorum ama yanılıyor da olabilirim. Çok beslemediğim için pek de bilgi sahibi değilim. Normal yani. Kuşlarımız afiyetle yemlerini yiyip sularını içsinler. Arkadaşlar bunlar da benim balıklarım. Kocaman bir akvaryumum var. Çift katlı. Bunun içinde profil desteği var. Bir buçuk metre uzunluğunda. Üsttekiler benim anaçlarım. Alttakiler de yavrular. Motoru vantuzlarından çıkmış arkadaşlar. Onu düzelteyim. Burada Yunus çikletlerim var arkadaşlar. Yunus balıklarım var.
Ve anaçlarıma ait yavru sarılar var. Ortadan sineklikle bölük. Burada da bir boy küçük sarılarımız var. Burası da bizim anaçlarımız. Maşallah deyin arkadaşlar. Altın gibi sapsarılar. Bu Iceman'ler de benim yavrularımdı. Bunların bu erkek, iki dişi bir erkek vardı. İki dişiyi kaybettik arkadaşlar. Öldü onlar. Ölmeden önce bu yavruları bize vermişti. Bu yavrular inşallah büyüdükleri zaman tekrardan bunları çoğaltırız. Şimdi burada bir tane balığımız var. Ağzı dolu. Nerede o balık? Görebilirsem hemen göstereyim. Ha, şu motorun motorun arkasında arkadaşlar. Şöyle kovalayabilirsem. Göremedim. Ha, şu. Bakın maşallah bunun günü geldi. Hatta bir iki üç günde geçti arkadaşlar. Bir fırsat olmadı kusturmaya. Şimdi bunu yakalayacağım. Bunun yavrularını kusturalım arkadaşlar.
Hani ben balık susturayım. O çok tatlı, çok çok. Ne?
Tüh. Bunu kovalayayım o tarafa.
İşte, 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 işte kurtardı. İşte, işte, işte bana ver, bana ver balığı. Sonra şey, balığımızı yakaladık.
Tamam.
Gel bakalım balıkçı. Öyle.
Dur bakayım kızım.
Tabii çok tatlı balık ya.
Evet. Şimdi balığı en güzel kusturma, en kolay kusturmanın şekli arkadaşlar bu.
Küçücük.
Şırıngayla kusturacağız. Evde herkes meraklı olunca bakın.
Aa, çok güzel. Ay ay ah. Ablam sen de. Ah, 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 ah. Ay. Ay asma. Git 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 baba. Çok güzel güzel.
Aslan bir dakika susar mısın kızım?
Güzel, çok güzel. Ne güzel.
Keşke geniş bir kap alsaydık.
Dur baba. Dur Salha. Dur dur. Wow, wow, wow.
Yapma.
Bakalım içinde yavru kalmış mı?
Yok.
İçi yavru kalmamış içinde.
Şimdi yavrular var. Hepsinde yavrular var değil mi?
Annemizi hemen salalım geri yerine.
Tek ben salayım ben. Ben salayım. Ben salabilir miyim?
Kaç tane yavrumuz var? Maşallah yavrular da büyümüşler.
Evet büyümüş.
Şöyle göz kararı bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi tane. Yanlış saymış olabilirim. yirmi tane balığımız var arkadaşlar. Şimdi bunları şu boylar yakın. Bu boyların yanına salalım. Bunların arasında çok bir fark yok. Bismillah. Hı.
İşte balığımıza gitti. Hangi balığımızı tutacağız bakalım. Aha.
Bakın arkadaşlar. Bunlar annenin ağzından yeni çıktıkları için dibe çöktüler. Bunlar biraz daha büyükler ama aralarında çok bir fark yok. Orada kardeş kardeş büyüsünler inşallah. Balık kusturmamız da bu şekildeydi arkadaşlar.
İnşallah.
Senden bakacağım balıklar. Çok mu güzeller?
Ben balığı kusturacaktım. Sen niye kusturdun balığı? Ben kustursaydım. Baba, sen balığı kustursaydın keşke.
Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Baba, baba. Hayır, ben balığı kustur.